Sol Parti Federal Milletvekili Hüseyin Aydin yeniden aday. yirmi yedi Eylül seçimlerinde Türklerden destek isteyen Aydın'ın gündeminde eğitim sorunu vardı.
Hüseyin Aydin seçmenlerle iftarda buluştu. Almanya'nın Duisburg kentinde kendisi için verilen iftara katılan Sol Parti Federal Milletvekili Hüseyin Aydin, yirmi yedi Eylül genel seçimlerinde destek istedi.
Biliyorsunuz sosyal devlete büyük darbeler vuruldu son sekiz yılda. İşsizlik parasını kıstılar. İşsizlik süresine bir tarak vurdular. Emeklilik yasasını özelleştirdiler.
Duisburg'un Marxloh semti ve çevresinden aday olan Aydin, yeniden seçilmesi halinde bir sonraki seçimlerde göçmen aday sayısının artacağını ileri sürdü.
Yüksek bir oy alırsa, hele bir de yabancıların yoğunlukta yaşadığı bir bölgede, inanın bana eyalet seçimlerinde C D U'su da S P D'si de Yeşilleri de bu bölgeden kendi aralarından yabancı kökenli bir milletvekili adayı göstermekte yarışa başlayacaklardır.
Alman eğitim sistemini de eleştiren Aydin, seçim bölgesinde Türk çocukların yüzde altmışının Hauptschule diploması bile alamadığına dikkat çekti.
Suçlu o çocuklarımız değil, o diplomayı alamayan çocuklarımız değil. O çocukları o duruma getiren bu sistemin kendisi. Tek bir okul sistemine ihtiyacımız var. Çocuklarımızı onuncu sınıfa kadar Almanıyla, yabancısıyla ortak bir çatı altında daha fazla öğretmenle, daha kaliteli malzemelerle onuncu sınıfa kadar yetiştirerek ve ondan sonra istedikleri dallara ayırsınlar diyoruz.
Hüseyin Aydin, yirmi yedi Eylül'de tüm Türkleri sandık başına davet etti.
Ramazan ayının sonlarına yaklaşırken dünyanın dört bir yanında iftar sofraları kurulmaya devam ediyor. İşte Almanya'dan Avustralya'ya iftar manzaraları.
Duisburg kentinde de Türk iş adamı Hikmet Yazıcı, bölgede görev yapan Türk medya mensuplarına ve birlikte çalıştığı acenta temsilcilerine bir iftar yemeği verdi. Sanatçı Ahmet Kandemir'in okuduğu ezanla başlanan iftar yemeğinde davetliler, Türkiye'de yaşanan sel felaketinde hayatını kaybedenlere rahmet diledi. Ailelerine başsağlığı temennisinde bulundu.